Selam millet, Mert karşınızda. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben bugün nedense çok iyiyim, inanılmaz enerjiyim. Saat gece dört olmasına rağmen böyle bir içim kıpır kıpır oturdum, video çekmeye karar verdim. Bugün biraz farklı bir ürün inceleyeceğiz. Diğer incelediğimiz ürünlere nazaran. Aslında bir ürün değil, iki tane ürün birden inceleyeceğiz. Ama ürünlere geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz video sayısını arttırdım. Sürekli video atıyorum. Daha çok uğraşıyorum. Daha uğraşılmış videolar yapıyorum ama izlenmeler maalesef. Ama moral bozmak yok. Tam gaz devam videolara. Video sayısını arttırdığım için artık ürün bulma, video konusu bulma da zorlaşıyor. Çünkü dediğim gibi içerik bırakmıyorum kendime. İncelemesini yapmamı istediğiniz veya aklınıza gelen bir video fikri varsa bu videonun altına yorumlarda yazabilirsiniz. Gerçekten ihtiyacım var. Çakma ürünler gelecek. Ekim ayında çakma ürünlerle alakalı birkaç video yapacağım. Gelmelerini bekliyorum. Yeni siparişlerini verdim. Ama yine aklınıza çakma ürün de gelirse aşağı yazabilirsiniz. Bakacağım hepsine. Benim için önemli olan farklı ve herkesin çekmediği ürünleri istiyorum. Ama yani aklınıza ne varsa yazabilirsiniz. Problem değil. Neyse, hadi ürünümüze geçelim. Bam. Evet, gördüğünüz üzere kutumuz yırtık halde. Bu bana geleli bir ay falan oldu. Bir aydır köşede bekliyor. Hangi ürünün geldiğini anlayamadım. O yüzden açıp bakmak durumunda kaldım. Çünkü bir ay öncesinde bayağı kargom gelmişti ve üstüne şarj kablosu yazmışlar paketin. Ulan dedim bu ne acaba? Açtım ve bu çıktı. Bu arada bu paketi beklemiyordum. on beş on altı gün gibi bir sürede geldi. Standart kargoyla AliExpress'ten söyledim. Neyse, gümrük mevzusuna gelelim. Yine vergiyi... Aa, olmadı. Patlattılar. Şöyle göstereyim. Gümrüğe sunma ücreti sekiz lira, damga vergisi seksen kuruş, gümrük vergisi de altı lira yetmiş dokuz kuruş kesmişler. Toplamda on beş lira elli dokuz kuruş. Çok iyi bir vergi. Onu söyleyeyim. Gerçekten içindeki ürünler ucuz ürünler değil. Yani bu vergi benim bayağı memnun kaldığım bir vergi oldu. Şöyle ürünlerimizi çıkartalım. Evet, iki tane ürünümüz var. Bu çok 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 hızlı bir adaptör. Şarj adaptörü yani. Bu da arabalar için kullanılan bir şarjlı süpürge fakat illa arabada kullanmanıza gerek yok. Yani evde, ofiste, ben ofiste kullanmak için aldım mesela. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Gerçekten çok merak ediyorum ürünü. Kutuya şöyle bir bakalım. Gayet güzel. Klasik baseus tasarımı. Baseus muydu? Nasıl okunuyordu? Bakmıştım ben ya. Baseus, evet öyle okunuyordu. Yabancı bir kanaldan baktım nasıl söylüyor diye. Arkasında özellikleri ve kutu içeriği yer alıyor. Şurada orijinalliğine dair bir barkod koymuşlar. Şurayı kazıyarak sorgulatabiliyorsunuz sitesinden orijinalliğini. Kutu gerçekten güzel. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şuralar tırtıklı bir yapısı var. Hele şurası zımpara. Bildiğiniz zımpara var burada. İlk defa böyle bir şey görüyorum ve çok hoş olmuş. Güzel detaylar. Bir de şarj adaptörümüz. Küçük ve çok güçlü bir şarj adaptörü. Mini Quick Travel Charger diye geçiyor. Yani hızlı seyahat şarjı. altmış beş watt güç verebiliyor. Maksimum bu arada. İnanılmaz bir rakam. üç tane girişi var üstünde. iki tane Type-C, bir tane U S B çıkışımız. Arkasında da teknik bilgileri vesaire yazıyor. Bunlardan bahsedeceğim zaten.
Ama ilk bebişten başlayalım. Şöyle güvenlik bantlarını patlattık. Evet. Şöyle bir kapakçığımız çıktı. Şöyle bir kutucuğumuz, bir de süpürgemiz çıktı. Amma ses çıkardınız be. Vuramadım. Evet, kutumuza gelelim. Şöyle ince uzun bir kutumuz var. Yan tarafına gelelim. İçindeki aksesuarlar var. Burada göstermiş. Hemen açalım, içine bakalım. Bir tane U S B Type-C şarj kablomuz çıktı. Bir tane böyle fırçalı bir ucumuz var. Bu çıkıyor mu? Bir şey var bunda ama. Ha lan ee. Tamam. Bu şekilde fırçasız kullanmak istediğinizde de fırça geriye doğru gidiyor. Şu uç açılıyor. Gayet güzel olmuş. Bu da işte koltuk kenarları gibi dar yerlere girebilmeniz için şöyle küçük bir uca sahip. Bu da güzel düşünülmüş. Şöyle bir teşekkür kartı var. Bir tane böyle kullanım kılavuzu. Ön yüzünde Çince, arka tarafında İngilizce yer alıyor. Kullanım talimatları, dikkat etmeniz gerekenler vesaire bir şeyler yazmışlar. Bu neymiş? Burada garantiyle alakalı şeyler yazıyor. Bunu da geç. Burada da dört tane sticker'ımız var. Ve gerçekten kaliteli. Rengi de çok güzel. Bir taşıma çantası koymuşlar. Evet, bunu da yolladık. Şimdi cihazımıza gelelim. Oo, ağırmış lan. Oha, çok şık lan görüntüsü. Öyle ağırmış demek de olmaz. Bir tartalım. dört yüz doksan yedi nokta dokuz gram, beş yüz gram diyebiliriz. Yani yarım kilo kadar bir ağırlığı var. Şöyle netlerse size de göstereyim. Gerçekten çok şık gözüküyor. Böyle metal su mataraları var ya, aynen onun gibi gözüküyor. Kapağımızı çıkarttık. Burada süpürge başlığımız mevcut. Çıkıyor mu bu? Bu da çıkıyor. Eyvah eyvah. Şarjı varmış bu arada. Ürünün malzeme kalitesi gerçekten çok iyi. Böyle metale benzeyen bir yapısı var ama A B S plastik dışı. Burası da parlak bir yüzeye sahip, parmak izi yapabilir. Açma kapama tuşumuz da burada. Şimdi kafa bölümüne geleyim. Gayet güzel. Burada bir kapakçığımız var. Şu gördüğünüz ağzın olduğu yer haznesi, aynı zamanda biraz küçük bir hazneye sahip. Şurada gördüğünüz kapak cihazı çalıştırdığınızda hava akımından dolayı açılıyor ve içine işte tozları, kirleri neyse onları çekiyor. İçine topluyor. Kapattığınız anda zaten bu kapak otomatik kapandığından dökülmüyor. Zaten testlerini yapacağız. Mutfaktan böyle annemin dolabından ne bulduysam bakliyat getirdim. Şöyle filtreyi çıkartalım bir. Şöyle noktalı bir filtremiz var. Bir de şurada kağıt filtre koymuşlar, akordeon gibi. Gayet başarılı. Evet, çok söyleyecek bir şey yok. Direkt testlerimize geçelim. Teknik özelliklerinden de birazdan bahsedeceğim. Evet. Neyle başlayalım? Bu kırmızı mercimekle başlayalım. Şöyle yaydım. Çalıştırıyorum. Oha, bu ne lan, sese bak.
Sesi biraz yüksek çıkıyor, onu söyleyeyim. Ama bir tane bırakmadı abi. Hepsi içinde şu an böyle görebilirsiniz. Şurada haznesinde. Bunu açalım. Şu şekilde geri döktüm. Gayet başarılı. Evet, şimdi bu şekilde dizdim. Yulaf var burada. Ne o? Fasulye var. Yeşil mercimek, kırmızı mercimek ikilisi var. Büyük ihtimal hepsini almaya haznesi yetmeyecek ya da yetebilir, emin olamadım. Deneyelim. Bir tane de böyle iri tanecikli bir şey koymak istedim. Hadi bakalım. Abi şaka gibi. Hepsini aldı. Ama çakılı yani içerisi bak. Doldu. Şey gibi, lüks karışık çerez gibi duruyor içerisi. Evet, bir de şu böyle bez torbamıza giriyor mu? Ona bir bakalım. Evet. Boyut tam bu arada. Çok da güzel kapanıyor. Gayet şık abi. Yani arabanız varsa torpido gözünde böyle bir şey bulundurmanız lazım bence. Bir de son olarak şu uçları deneyelim. Bakalım nasıl performans veriyor. Mesela şu koltuk yüzeylerinde şu gördüğünüz fırçalı ucu kullanabilirsiniz. Şu ucu şu şekilde bastırıp fırçasız hale de getirebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel düşünülmüş bu. Ama dediğim gibi kumaş yüzeylerde şu fırçayı kullansanız daha iyi olur. Çünkü kumaş yapıştığı için çekmesini engelliyor. Koltuk, kumaş, halı, örtü, bunlar da dediğim gibi bu fırçalı uç birebir. Bu testten de geçti. Bu arada çok çok özür dileyerek bir şeyi düzeltmek istiyorum. Şu gördüğünüz uç meğersem çekim için değil üfleme içinmiş. Görüyorsunuz şöyle yuvarlak bir ucu var. Bu da ürünümüzün alt tarafı. Havanın çıkış noktası. Bu buraya bağlanıyormuş. Bunu bu arada çekerken fark ettim. Çok özür dilerim. Videonun başında yanlış söyledim. O yüzden herkes bir helal etsin. Onu da şöyle göstereyim. Tekrar içindekileri döktüm. Dediğim gibi aynı şekilde şu arka tarafa takıyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz. Allah! Dökün lan hepsini. <laughs> Adam mısınız lan? Bir şey söyleyeyim mi? Daha birkaç saat önce temizlik yaptım. Evet, ürünümüzün teknik özelliklerine gelelim. Ürünümüzün beş bin P A emiş gücü var. beş volt maksimum iki nokta dört amperle şarj oluyor. Şarj süresi sıfırdan yüze üç ile üç buçuk saat arasında. Ürünümüz yetmiş watt güç tüketimi yapıyor. Şarjı fullken de çalışma süresi on sekiz dakika. Ürünümüz yirmi beş santim uzunluğunda, altı santim çapında ve son olarak da yaklaşık yetmiş beş desibel ses seviyesinde çalışıyor. Ve şimdi sırada hızlı şarjımız var. Daha doğrusu şarj adaptörümüz. Evet. Şurada yine bir güvenlik bandımız var. Yine aynı orijinalliğini sorgulayabilmeniz için kazıyabileceğiniz güvenlik yeri var. Güvenlik şeridi var diyeyim. Hadi bakalım.
Bu arada altmış beş watt ne? Onu size şöyle tarif edeyim. Klasik kullandığımız iPhone'ların, Pro'lardan bahsetmiyorum. Pro'ların yanında hızlı şarj geliyor. Hani bildiğimiz klasik iPhone'un o küçük adaptörü beş watt. Bu altmış beş watt. Aralarında on üç kat hız farkı var. Yani düşünebiliyor musunuz? Şunu da ekleyeceğim. Aynı zamanda bu bir MacBook adaptörü olabilir. Çünkü MacBook'un kendi adaptörü altmış bir watt. Bu altmış beş watt, tekrarlıyorum. Ve Type-C girişi var. Direkt MacBook'unuzu şarj edebiliyorsunuz. Deneyeceğim zaten. Kıyaslamalarını yapacağım. Şöyle bir kutu içeriğine bakalım. Yine bir teşekkür kartı. Yine aynı ıvır zıvırlar. Evet, adaptörümüzün yan tarafında altmış beş watt yazımızı görebilirsiniz. Yan tarafına yazmışlar özelliklerini. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Yanında ne yazdığını söyleyeceğim. üç tane girişimiz mevcut. iki tane Type-C, bir tane U S B girişi. Hepsi bunların hızlı şarj ama farklı farklı. Şöyle söyleyeyim. En üstteki Type-C altmış beş watt'a kadar çıkabiliyor tek başına bağladığınızda. Bu arada bu adaptör maksimum altmış beş watt'a çıkar. Yani üçünü birden takarsanız altmış beş watt'ı böler. Bakalım nasıl dağıtılmış. Evet, şöyle göstereyim. Type-C bir yazan altmış beş watt'a kadar güç verebiliyor tek başına takıldığında. Type-C iki yazan otuz watt'a kadar, şu gördüğünüz turuncu U S B kısmı da otuz watt'a kadar veriyor. Mesela şu iki Type-C'ye de taktınız. Üstteki kırk beş watt'a çıkıyor. Alttaki on sekiz watt'ta kalıyor. Veya Type-C ile U S B taktınız, yine kırk beşe on sekiz oluyor. Üçünü birden bağladığınızda da şu ikisi Type-C iki ile U S B kısmı on beş watt'ı bölüşüyor. Type-C bir yine kırk beş watt veriyor. Linke tıklayıp ürüne giderseniz açıklama kısmında detaylı olarak yazmış. Şimdi ben burada bu kadarını anlatabildim çünkü bayağı uzun sürecek devamını getirirsem. E hadi bunun da testlerine geçelim. Evet, ilk normal bildiğiniz beş wattlık iPhone adaptörünü takıyorum. Evet, şu an telefonumuzu on dakikalık sayacı alacağız. Şarjımız yüzde yirmi iki. Şarjı taktım ve başlattım. Ve tam on dakikada yüzde yirmi altı, yani yüzde dört şarjımız arttı. Bayağı düşük bir rakam. Şimdi de altmış beş wattlık adaptörümüzün U S B kısmına bağlıyoruz ama burası otuz wattlık güç veriyor. Type-C'den Lightning'e çeviren kablom olmadığı için bunu deneyemeyeceğim ama MacBook'ta deneyeceğiz. Evet, şu an şarjımız yüzde yirmi altı. Yine sayacı açıyorum. Evet, bakıyoruz yüzde kırk iki olmuş. yüzde yirmi altıdan yüzde kırk ikiye bence gayet başarılı. yüzde on altı artmış. Şimdi de MacBook şarjını takıyorum. altmış bir watt. Evet, şarjımız şu an MacBook'umuzun yüzde elli bir. Takıyorum şarjı. Saat yirmi iki otuz beş, kırk beş geçe bakacağız.
on dakika doldu. yüzde elli beşe çıktı. Yani on dakikada yüzde dört arttı. Tekrar yine hızlı şarj adaptörümüzün U S B Type-C bir bölümüne takıyoruz. MacBook'umuzun şarjını taktım. Adaptöre takıyorum. Type-C bire bağlayınca altmış beş watt gücü tamamen alabiliyoruz. Evet, kırk altı geçe başlattık. elli altı geçe bunu da bitireceğiz. yüzde elli beşte başladık. Evet, on dakikamız doldu. Saat yirmi iki elli altı ve yüzde elli beşten yüzde altmışa yükseldi batarya yüzdemiz. Gayet iyi. iPhone'un kendi şarjı on dakikada yüzde dört yükseltti. Bu hızlı şarjımızı yüzde beş yükseltti. Demek ki gerçekten altmış beş wattı veriyor. Hatta söylerken konuşurken elli altı bitmeden altmış bir oldu. yüzde altıya çıktı. Baya baya başarılı. Evet, videomuzun sonuna geldik. Elimdeki iki ürüne de ben bayıldım açıkçası. Bu ürünün Türkiye linkini de koyacağım. AliExpress linkini de koyacağım. İkisini kıyaslayabilirsiniz. Hangisi daha uygunsa ona göre alabilirsiniz. Dediğim gibi ben bu ikisine on beş liralık bir vergi ödedim. Yani bu gerçekten arabam olsaydı kesinlikle alacağım bir üründü ama ben dediğim gibi ofiste kullanmak için aldım. Bu adaptör harbiden travel, yani seyahat için yapılmış. Çünkü altmış beş watt olan adaptörler şöyle falan oluyor. Apple'ınki bile biliyorsunuz, Apple her şeyi küçültmeye çalışır. Şu kadar bir adaptörü var. Hatta göstereceğim. Yani aradaki farka siz bakın. Gerçekten boyut farkı var. Ki bu altmış bir watt. Onu da söyleyeyim. Yani fiyatı bir adaptöre göre size yüksek gelebilir ama emin olun gerçekten özelliklerine ve gücüne göre fiyatı gerçekten uygun. Başka adaptör fiyatlarıyla kıyaslarsanız anlarsınız demek istediğimi. Dediğim gibi aşağıda yorumlarda aklınıza gelen video fikirlerini yazabilirsiniz. Kaçayım artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.